Merhabalar benim güzel YouTube ailem. Yeni videoya hoş geldiniz diyeceğim ama yeni bir video değil çünkü dünden beri var ya şu balkon meselesiyle uğraştık. Bayağı bir sıkıntı çektik. Onunla ilgili size bir şeyler göstereceğim ama ondan önce benim şu küçük enişteyi size bir göstereyim. Nelerle uğraşıyorum 2 gündür onu da göstereceğim. Erkeğim benim. 50 milyon kalorili küçük enişte. Gel bakalım kim tutar seni. Hadi gel. Gel kuzum. Evet. İçerisine ne olmuş arkadaşlar? Bakıyorsunuz bayağı bir sıkıntılı bir ortam. Ne olduğunu size göstereceğim ama seni yerim ben seni. Oy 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 oy. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Full testosteron. Erkek. O bir canavar, ejderha. Ejderin soluğu. Neyse. Fazla havalara sokmayalım arkadaşlar. Burası nedir diye önce bir geniş açı alalım. Size göstereyim. Arkadaşlarım, dostlarım. Bakın arkadaşlar. Burası her yer inşaat alanı halinde. Kazma kürek filan derken şunu da buraya sabitlemem lazım. Bunu buraya sabitledim. Oraya da vida atacağız. Çünkü arkadaşlar horozlar büyüdü. Artık ergenlere yeni birer oda vermemiz gerekiyor. Birbirine girmeye başladılar. Ağız, burun, çene kırık bir şekilde, kesik bir şekilde duruyorlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. En azından birbirine fazla zarar vermesinler. Ben kuşların yanından direkt tavukların yanına gidiyorum. Her yer aşırı güvenlikli. Bakın buralar biraz kütük yardımıyla sabitlendi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi buraya girmek için 3 tane kapıyı geçmek zorundayız. O neydi lan? Bir tanesi öttü. Biri öttü. Garip bir ses çıktı. Büyük ihtimalle bizim Hurşit'in sesidir. Gençler günaydın. Her şey yolunda mı?
Dün sayım yaptık arkadaşlar. Lan dur dur. Lan dur. Her sayım yaptık. Sayıma göre 12 tane tavuğumuz var. İnşallah diğerlerini kaybetmeyiz. Maşallah diyorum. Hepsi birbirinden güzel oldu. Anne ile yavrular artık ayırt edilemiyor. Maşallah hele şu yavru horozlar gerçekten güzel oldu. Yavru horozları ben şey yapmak istemiyorum açıkçası. Hadi be. Boyka'yı gördünüz mü arkadaşlar? Boyka'nın boyun tüylerini size göstereyim dostlar. Bakın görünüyor mu? Boyun tüylerinde bayağı bir tüleme olayı çıktı. Şimdi onu güzelce besleyelim. Kan dolu tüylerinin hepsinin tek tek kuruması lazım. Yoksa elimize aldığımızda çok ciddi canı yanacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım şu öbür tarafın da kapısını açalım. Hani bana şu tahtadan kilit mi olur dediğinizi duyar gibi oluyorum. Kesinlikle haklısınız. Yukarıda tellerle de bağlı. Yani şu telleri görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi güvenlik için. Ben hemen şurayı bir aç. Hadi bakalım. Hadi. Medeniyete açılan kapıyla şimdi gençleri buraya alacağız. Suları fazlasıyla var. Acaba yumurtlamışlar mı ya da sabah yumurtası olmaz mı? Olmaz mı? Taze taze. Çok iyi ya. Artık günün yumurtalarını aldık arkadaşlar. Oo, ordular gibi hepsi birden dışarıya çıktılar. Görüntüler de çok güzel arkadaşlar. Biz bu otların hiçbirini sarartmamamız gerekiyor. Sürekli sulamamız gerekiyor. En azından börtüsünü, böceğini, ineğini, sineğini çok güzel bir şekilde bulacaklar. Yem konusunda da ister istemez bu sayede birazcık rahatlayacağız. Hala Hayrettin bu kümesin bir numaralı karizmatik erkeği ama geçen gün Hayrettin'le kapıştılar. Çok kötü, korkudan öldüm yani öldürecek diye. Çünkü Hayrettin bunun için sadece bir butu ağırlığında ama inşallah ben görmeden bir şey yapmaz. Her an her şey olabilir. Kurbağa sesleri de gelmeye başladı. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Şu çapar var ya çapar. Buranın en yakışıklısı olacak. Hani best model of the Halil Hoca çiftliği olacak. Ama bilmiyorum tabii sizce nasıl olur. Şuna bakın ya. Hiç beklemiyordum bu kadar güzel olabileceğini. İnşallah arkadaşlar bir sıkıntı olmadan büyütebiliriz. Tavuklarımızda da sıkıntı yok. Ama Junior Şahin var ya. Şu Junior Şahin ayrı bir güzel arkadaşlar. Tam klasik Hint horozu rengi. Ama öbür amayı da söyleyeyim. Şu Boyka babasının kopyası. Biliyorsunuz Boyka Sarı Kemal'in oğlu.
İleride bunun rengi gittikçe babasına benzemeye başladı Sarı Kemal. Ha, ötmeye çalışıyor, ötemiyor, ses de çıkmıyor. Bir defa bir ötse var ya. Hani bir çocuğun ilk yürüyüşü, ilk gülüşü, ilk kalkışı, ilk adım atışı var ya. Biz de Boyka'nın ilk ötüşü diye sizlerle birlikte bunun civcivliğini de gördünüz. İlk ötüşünü de görmüş oluruz. Hadi lan. Hadi Allah'ına lan. Hadi be. 3, 2, 1 diyeceğim de yok. Ses telleri daha tam gelişmedi herhalde. O ses çıkmayacak ama gerçekten ana. Oo. Arkadaş ergen olmuş, benim haberim yok. Çok iyi maşallah, çok iyi. Arkadaşlar şekil olarak da böyle bu kadar güzel yakışıklı olabileceğini bilmiyordum. İnşallah dediğim gibi kendine, namına, ismine yakışır bir şekilde bir horoz olur. Ama şu mavicinin çirkinliğini görüyor musunuz arkadaşlar ya? Çenesindeki kıllara bak ya. Daha yeni sakalı çıkmış, kestirmemiş ergen gibi durmuyor mu? Bakın. Oo, böyle olmaz ki. Neyse dostlar, ben şu balkona doğru götüreyim sizi. Bakalım neler yapmışız. Evet. Boyka, pardon ne boykası ya? Hurşit. Gel bebeğim, gel bebeğim. Biraz seninle takılalım. Evet. Ertuğrul ve babası seni çok sevmişler. Aynı zamanda büyük ihtimalle Hiranur da çok sevmiştir. Babası da çok sevmiştir, değil mi? Bu da var ya arkadaşlar, kamerada çok büyük gözükmesine rağmen bir avucuma sığıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Geçen gün bunu aldım. Yan taraftaki Suriyeli kardeşlerimiz var böyle sera yapan. Onların yanına götürdüm. Böyle kucağımda sanki pet shop'tan alınmış bir köpekmiş gibi götürdüm. O da o kadar mutluydu ki. Gerçi arkadaşlar bayağı bir şaşırdı. Hocam bunu ne yapıyorsun diye. Bu da alışmış zaten omzuma. Harika bir şekilde bir gün, yani harika bir şekilde günümüzü geçiriyoruz. Umarım arkadaşlar hani hasta etmem. Dün bunlara Newcastle diye bir ilaç verdim. Bilenler bilir. Yani iyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum. Sonuçta tavuk kıranı diyorlar ya. Hepsini ondan verdim. Güvercinlere de ondan verdim. Ana bu arada filizleri yiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir eğer tavuk, bir horoz ya da bir güvercin ot yiyorsa emin olun artık korkmaya hiç gerek yok. Aşırı bir rahatsızlık olmadığı sürece de sıkıntı kalmayacak diye düşünüyorum dostlarım. Bu arada bunlara ben kabak da vermeye başladım. O su kabakları var ya, onu ikiye yarıyorum. Yumuşak dokusunu çok güzel bir şekilde yiyorlar. Ondan sonra arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Ama onu öbür videoda göstereyim ne olur. Çünkü ayrıca tek tek geniş bir zamanda anlatmam gerekiyor. Yeni sürprizlerimi geri getirdim. Hani kuşlarımızı. Ondan dolayı da güzel bir video çıkaracağımı düşünüyorum. Evet, geldik dün yapmış olduğumuz ama yarıda kestiğimiz işlemleri Bitirdiğimiz balkonun son haline arkadaşlar, bir yerde hata yaptık. Nasıl bir hata yaptık? Çok aşırı ucuz ince profille kalın etli profili birbirine kaynaklamaya çalıştık. Çok sıkıntılar çektik. Kendi kendine güzel kaynadı. Ama öbür taraftan şu balkonun demirini siz görüyorsunuz arkadaşlar, inceliğini. Bura cazur cuzur delinmeye başladı. Ve size göstereyim arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Biraz gönyede hata yaptık arkadaşlar. Bu kadar kusur kadı kızında da bulunur diyoruz. Çünkü delme takma sanayi işi oldu. Biraz ufak tefek hatalarımız oldu. Bunu daha sonra herhalde sadeleştirip sağlamlaştırmaya çalışacağız. Şöyle etrafta dağınık, niye? Dün gerginlikle bitirdik çünkü çok uğraştık. Hatalarımızı görüyorsunuz. Ne yaptıysak tam oturtamadık. Bu şekilde biraz dediğim gibi delme takma sanayi işi oldu. Ama bunu telle çevireceğiz. Telle çevirdikten sonra etrafını hani en azından içeriye tavuk girmesin diye bakın şöyle de göstereyim. Şu şekilde bu yerden yaklaşık olarak yarım metre yok ya daha fazla. 60-65 santim yüksekliğinde ve bu da 75 olsa ortalama 1,5 metreye kadar yüksekliği var bu balkonumuzun. Bir sıkıntı olmayacak. Normal şartlarda şunu yapacaktık. Ama tabii profesyonel kaynakçı bulamadığımız için elimizdekilerle idare etmeye çalıştık. Biz de bu köpek kafesini keserek, biçerek, ikiye bölerek bunu bitirmek istedik. Yalnız size şunu da söyleyeyim. Buraya bizim telci Ferhat'tan tel öreceğiz. Onu da 70-72 santim aralığın yani yüksekliğinde tel örersek burayı da kapatacağız diye düşünüyorum. Ve ciddi anlamda burası tam teşekküllü harika bir yaylalık yer gibi olacak ama biraz sıcak tabii. Neyse dostlar, biraz sonra devam ederiz. Dostlar, Tur abinin oraya gittim. Yaklaşık bir 20 dakika, 20 dakika hepsi bir taraftaydı. Yanlışlıkla demeyeyim yani bilerek Şahin'in küçük Junior'ı var ya. Sen telden atla bizim Hurşit'e kafa tut. Birlikte kapış. Arıyorum arıyorum, çok ciddi dövmüşler Hurşit'i. Yani tek başına iyi kavga etmiş ama yapacak bir şey yok. Yani ne bileyim. Moralim bozuldu. Biraz espri mespri yapayım dedim. Şimdi isterseniz size onu göstereyim. Hiç beklemiyordum. Hurşit'im bayağı bir darbe almış ama sonuna kadar kalesini savunmuş. Fakat sonuçta bunların genleri dövüş horozu. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Birazcık kafayı gözü yarmış ama dimdik ayakta. Kendinin 4 katı kadar büyük horoza kafa tutmuş. Aradan nasıl çıktı yani, Hurşit'i de ben kilitlemiştim. O biraz önce size göstermiş olduğum o şey vardı ya arkadaşlar. Ne derler?
Yer hani hepsini tek tek ayrı ayrı koymam gereken. Onları acil bir şekilde bitirmem lazım. Hurşit'in biraz kafası gözü şişmiş. İnşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar diyeceğim ama moralim sıfır tabii. Bunu iyileştirmeye çalışacağız. Biraz kafası etli olduğu için sanırım arkadaşlar şişlik var. Şöyle biraz hafiften güzel bir masaj yaptım kendisine. Biraz yorgun. Dilerseniz onu fazla hırp şey yapmayalım. Hasta yatağında mı diyeyim artık, hasta olarak rahatsız etmeyelim. Döveni de şimdi gidip görelim. O da bayağı bir dayak yemiş. Yani Hurşit dayağını yemiş ama yerinden kalkmıyor arkadaşlar. Bakın zor bela. Bacakları tutulmuş. Demek ki Hurşit'i döve döve artık nasıl bir yorgunluk yaşıyorsa ağzı burnu birbirinden kayık bir şekilde. Gagası inşallah sıkıntı olmamıştır. Arkadaşlar bu Boyka'dan daha küçük. Çünkü Boyka bunu dövüyordu. Maalesef bu da yamulmuş. Suratı muratı bayağı bir görünüyor mu bilmiyorum. Umarım sıkıntı olmaz. Bunu da ezdirmeyiz. Çenesi filan kanıyor. Hani yakından görseniz belki telefonda gözükmüyordur ama kanat manat bayağı bir yamulmuş arkadaşlar. O küçücük boyuyla buna nasıl kafa tuttu bilmiyorum. Acil tarafından dediğim gibi bizde bir bu var. Yani bizim şey Şahin. Şahin'in üvey abisi Boyka var iki. Ondan sonra şöyle Çapar var. Şöyle göstereyim. Bakın Boyka da orada kendinden emin bir şekilde. Ben de buraları tavuklar çok rahat bir şekilde didiklesin, içsin, yesin diye sürekli suyla işim olduğunda bu motoru açıyorum. Buraya da bunlar faydalanıyorlar. Bakın arkadaşlar Boyka da otun arkasında yıldır yıldır Kemal'e benzemiş durumda. Bakın bu da dördüncü pardon. Şahin, Çapar, Boyka, Hurşit. Yalnız inşallah arkadaşlar Hurşit'e bir şeyler olmaz. Umarım nazarımız değmez arkadaşlar. İsterseniz ben videoyu burada kapatayım. Ne diyelim arkadaşlar? Bir şey diyemiyoruz. Moralimiz bozuk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.